iki bin yirmi beş yılı için Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde Akhisar'ın e, kazandırıcı projelerle ilgili bir toplantı yaptığınızı söylediniz.
Yaptık.
Neler çıktı Akhisar'la ilgili o toplantıdan?
Vallahi biz taleplerimizi ilettik. Güzel şeyler var. Hepsi sırayla teker teker açıklayacağız.
Sürpriz mi?
E ya şimdi hepsi birden söylersem şimdi şu da var. E, atıyorum on maddelik bir listemiz var. Bunun e, belli bir kısmı yüzde yüz yapılır. Belli bir kısmı bütçeyle alakalı ayarlanması lazım. Ama benim gördüğüm hemen hemen hepsini halledecek Ferdi Başkanımız. E, yani özellikle benim rahatlıkla söyleyebileceğim Büyükşehir'e ait olan ve yol konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşadığımız yerler var. Bu yolların yapımıyla ilgili Büyükşehir'e talebimiz olmuştu. Onlar onaylandı. Ben teşekkür ederim kendisine. Yani onlar yapılacak. Ee, söylemeyeyim yani bende kalsın ama yok yok hayır hayır.
Bir, bir sürpriz verin başkanım şu an ya.
Ama şey bittiği zaman şöyle bir sürpriz vereyim. O zaman size özel olsun madem birebir röportaj yapıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Geçen gün şey yapan firma geldi. Ee, yürüyüş yolu, bisiklet yolunu yapan firma geldi. O firmanın bize verdiği şey işte son projeleri gösterdiler falan. Ee, özellikle e, peyzaj konusunda biliyorsunuz orayı gösterecek olan peyzaj çok özel proje yapıldı. Kuru peyzajlı bir proje yapıldı. O proje bittikten sonra işte Akhisar'da hakikaten bazen insanlar yürüyor, bana yolluyorlar. Ben de bitince çok güzel olacak, sabır diyorum. Çünkü tamam şu an güzel gözüküyor ama o etrafın peyzajı olduktan sonra muhteşem olacak inşallah. Ee, dediğim gibi orası bitsin şu bahar aylarına kadar, Mart Nisan ayına kadar bir şöyle bir keyifle bu bahar aylarında o e, bisiklet yolunda, yürüyüş yolunda bir yürüyüş yapalım. İlk hedefimiz o.
Son güncelleme bu diyorsunuz. Peyzaj güncellemesi geldi.
Peyzajı çok güzel olacak aynen.
Çok güzel olacak peki.
Hı-hı.